Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money,
Dollar, dollar, dollar.
Herkese günaydın. Bugün dokuz Kasım Pazartesi günü. E, haftaya, aya, e, ve ya daha piyasaya çok, e, farklı bir giriş olacak, e, bir haftaya, e, başlangıç yapmış bulunmaktayız. Öncelikle, e, tabii ki de A B D seçimleri, e, ve seçim sonrası neler olabileceği ile ilgili ufak, e, hem başlıklarla beraber, e, analizlerle de, e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. E, ufaktan piyasa haberlerine, aslında ekonomik takvime hemen şöyle, e, değinmek istiyorum. E, bugün yanımda sürpriz bir konuk yok. E, bugün tek başımayım, e, Money Talks'ta. E, sadece Money Talk diyebileceğimiz bir program olacak. E, S takımız, yani teknik adamımız bugün, e, bizlere eşlik edemiyor maalesef. E, şimdi öncelikle ekonomik takvime şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Saat on iki yirmi beşte Lagarde'ın konuşması haftaya konuşarak başlayacak. Ardından on üç otuz beşte İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'in Bailey konuşacak. Bakalım, e, neler söyleyecek. E, onun harici yirmi bir otuzda, e, yine F E D, F O M C üyesi Messer'ın konuşması ve, e, Harker'in konuşması olacak yirmi iki yirmide de. Bunlar çok önemli, e, kişiler değil. Gerçi aslında F O M C üyesi olan biri nasıl önemsiz olur? E, karşınızda, e, Powell gibi biri varsa pek önemli değilsinizdir. O yüzden çok fazla etki yaratmayabilir. E, şimdi Bloomberg'den yer alan haberleri size aktaracağız. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Şu an Biden, e, seçimi kazandı. E, her şey okey. E, yavaştan Trump'a, e, ya sen bu, e, şeylere itiraz et çiler, e, çıkmaya başladı. Trump itiraz edecek mi, etmeyecek mi? Mahkeme yolunu, e, arayacak mı, aramayacak mı? Bunlar konuşuluyor. E, bir yandan çünkü şöyle bir, e, şey de var. Yani, e, ölü insanlara oy kullandırıldı gibi. E, aslında tanıdık gelen şeyler. Yani, e, bizim aşina olduğumuz şeyler ancak A B D henüz aşina değil. E, o da inşallah, e, yavaş yavaş, e, aşina olacaktır Trump gibi biriyle. E, şimdi bununla beraber aslında Biden, e, seçimi önde götürdü. Her şey okey. E, ama gözden kaçan şeyi unutmamak lazım. Senato'da hala, e, Trump, yani Cumhuriyetçiler önde götürüyor. Senato, e, aslında, e, gözden kaçan bir şey. Yani Biden her ne kadar kazansa da, e, tabii ki de teşvik paketleri, e, ve diğer, e, reformlar olsun, diğer yenilikler ya da, e, çıkarılacak diğer şeylerle ilgili, e, Senato'dan geçeceği için Senato'da da Trump, e, sayı olarak şu an fazla olduğu için, e, piyasa biraz daha tedirgin olabilir. Yani en azından, e, ilk bu şekilde sonuçlanırsa ilk iki yıl Biden'ın çok fazla böyle ekonomik anlamda şey yapacağını, e, söyleyemiyoruz. Bu da, e, Trump'ın, e, ya da Cumhuriyetçilerin Senato'da önde olmasından kaynaklı. E, bunu bu şekilde iletelim size. E, tabii ki de Biden geldikten sonra neler oldu, neler olmadı. Ufak ufak hemen onlara da, e, değineceğiz. Tabii ki de yenilenebilir enerji, e, teknolojiler, teknoloji hisseleri, e, Biden'la beraber biraz daha böyle, e, rahatlamış görünüyor. Endekslerde yükseliş yönlü hareketlilik görmeye başladık zaten. E, şimdi iki trilyonluk, iki trilyon dolarlık bir teşvik paketi, e, bekleniyor Biden'dan. E, bakalım bunu, e, ne kadar sürede hayata geçirebilecek? E, dediğimiz gibi Temsilciler Meclisi'nin, pardon, Senato'ya, e, gidecek. Senato'dan geri dönebilir, e, veto yiyebilir. E, bununla ilgili, e, nasıl önlemler alacak acaba? E, bunu da unutmamak lazım. Tabii, e, burada, e, iki trilyon dolarlık bir teşvik paketinin reddedilmesi de, e, ciddi bir sorumluluk. Yani, e, Cumhuriyetçiler tarafından, yani Trump tarafından böyle bir red gelirse, e, ciddi bir şekilde, e, olumsuz şey de çekebilir kendisine. E, bunu da düşünmek lazım. E, Biden'la ilgili, e, bu şekilde bahsedelim. Aslında, e, hafta sonu, e, muhteşem Türkiye'mizden, e, birkaç olumsuz haber aldık. E, talihsiz olaylar aldık. Öncelikle, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı, e, Murat Uysal cumartesi günü görevinden alındı. E, ve dün gece saatleri itibariyle geç saatlerde, e, Berat Albayrak'ın istifa haberi, e, yer aldı. E, bunlarla beraber şimdi, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Na-, e, Murat Uysal yerine Naci, e, Albay, e, A-, Ağbal geldi ve, e, bununla beraber de, e, hemen ilk açıklaması şu oldu. Para Politikası Kurulu toplantısına kadar, e, mevcut durumun gözden geçirileceğini ve tüm politik araçların kararlılıkla kullanılacağını belirtti. Şimdi, e, tabii ki de biraz, e, seyredip buna göre, e, bir yol izleyeceğini, e, düşünüyoruz. Fakat, e, dolar T L'deki, e, aşırı oynaklığa dikkat etmek lazım. E, bu şekilde bahsetmiş olalım. Bir yandan Berat Albayrak da, e, gitti. Yani bir anda Instagram'dan duyurmuştu. Bakalım ne olacak? O gelişmeler de, e, dolar T L'yi çok ciddi etkileyebilecek şeylerden bir tanesi. Dolar T L'ye de değineceğiz. E, yavaştan şöyle paritelere doğru geçelim mi o zaman? Her şeyi aktardık.
Euro dolardan başlangıcımızı yapalım. Euro dolarda aslında dolarda bir değer kaybı şu an sürüyor diyebiliriz. bir nokta on sekiz seksen üzerinde fiyatlama görmeye başladık Euro dolarda ki bu, e, enteresan ve, e, aslında, e, çok üst düzey bir fiyat diyebiliriz. Özellikle bir nokta on sekiz seksen üzerinde kalması demek, e, fiyatın bir nokta on dokuz, e, seviyelerine, on dokuz on beş seviyelerine doğru artış göstermesi ilk etapta. on dokuz on beşi takip edeceğiz. Biraz daha yukarı fiyatlamada on dokuz elli gibi seviyeler hedefte olacaktır. Ee, ve bir nokta yirmiler artık, e, zaten sürekli bahsettiğimiz bir nokta on sekiz seksen üzerinde bu seviyeleri konuşacağımızı söylüyorduk. Ee, o gün bugündür bu seviyeleri de şu an konuşmaya başladık. Geri çekilmelerde, e, özellikle biraz dolar değer kazanabilirse ki aslında, e, doların değer kazanımına yönelik bir beklenti var piyasada. E, bununla beraber de bir nokta on sekiz seksen aşağısında fiyatlama görürsek, e, bu bölgeden kalı-, e, hacimli bir satış baskısı oluşturabilir. on sekiz seksen aşağısında on sekiz otuz çok çok önemli bir nokta. on sekiz otuz takip edeceğiz düşüşlerde. on sekiz otuzun aşağısında, e, kalıcılık görürsek en azından, e, Euro dolarda biraz daha böyle, e, rahat nefes alınabilir hale gelecektir. En azından, e, düşüş yönde bekleyen yatırımcılar için bu haberi vermiş olalım. Ancak on sekiz seksen üzerinde kalması demek, e, yükselişleri tetikleyebileceği manasına geliyor. E, şu an dört saatlikte ilk hacimli muş-, mumu tamamlayacak gibi. Ancak, e, iki üç tane mum görebilirsek daha sağlıklı olacaktır. Bundan da bu şekilde bahsetmiş olalım. Euro dolarla ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. E, saat, e, öğlen aslında Lagarde konuşacak. E, Kral bir konuşsun bakalım ne diyecek. E, şimdi tabii ki de, e, yeni A B D Başkanı'yla beraber yeni sayfalar açılacaktır. Ticari anlamda, e, neler olacak, neler olmayacak bununla ilgili her iki tarafta görüşlerini açıklayacaktır. E, Biden herkesi kucaklayacağız diyor. Bakalım ne kadar kucaklayacaklar. Çok da kucaklamasınlar. E, onu da belirtelim. E, şimdi Lagarde'dan buna yönelik bir açıklama gelecektir. O yüzden Euro dolarda hatta çoğu paritede, e, hareketli bir gün bizi bekliyor gibi. Hemen ardından sterline bakalım. Sterlin de, e, maşallah yani, e, olmaması gereken ne varsa her şeyi yaptı sırasıyla. E, şimdi yükseliş yönünde özellikle bir nokta otuz bir altmış üzerinde kalması demek fiyatı bir nokta otuz ikilere doğru, e, fiyatlaması, e, yani yukarı doğru, e, atması manasına da geliyor aslında. E, bu bölge üzerinde kaldığı her süreçte, e, bir nokta otuz iki, bir nokta otuz iki elli, hatta şöyle otuz iki altmış beşte de, e, bir, bir direnç gözüküyor. otuz iki, e, altmışlardan tepki alıp belki geri çekime izleyebiliriz. Ancak, e, bir nokta otuz bir altmış üzerinde kalması demek Fiyatı bir nokta otuz dörtlere kadar da çıkartabilecek bir potansiyel gibi görünüyor. Tabii bir anda olmaz ama otuz bir altmış üzerinde kalması demek bu seviyeleri takip edeceğimiz manasına geliyor. Geri çekilmelerde otuz bir altmış aşağısında, e, otuz seksenlere kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Şu bölge önemli olacaktır. Bu bölgeye kadar geri çekilmeler görebiliriz. Ardından tekrardan yukarı yönlü bir fiyatlama izleyebiliriz. E, buna dikkat etmekte fayda görüyorum. Ee, onun harici sterlinle ilgili zaten uzun zamandır benzer şeyleri söylüyoruz. O yüzden çok daha fazla şeyi değerlendirmeyeceğiz. Ee, yani hep aynı seviyeleri söylediğimiz için. E, yükselişlerde de bu seviyeleri takip etmek faydalı olacaktır. Ee, hemen arkasından şöyle altına bakalım. Merakla beklenen. Evet, altın, e, seçim sonrasında özellikle, e, yükseliş yönünde bir etki göstermeye başladı ancak, e, elli dört seviyesi önemli olacaktır. elli dört aşağısında, e, satış baskılı nereye kadar ilerleyebilir? kırk üç seviyeleri var. kırk üç seviyelerini takip edebiliriz. E, buralara kadar bir geri çekilme olabilir. kırk, kırk üç, kırk iki aşağısında otuz üçlere kadar, e, bir, e, destek görevi görecek seviyemiz var. E, hatta şöyle otuz üç otuz bir arası diyebilirim, e, biz buna. E, şimdi buralara kadar geri çekilme yaşanabilir. Şimdi dolardaki değer kazanımı başlayacak mı, başlamayacak mı? Altın biraz daha yükselebilir. Bugün iki tane farklı Merkez Bankası, e, başkanı konuşacak. Hem Lagarde hem Bailey konuşacak. Üzerine Biden ya da Trump bir şeyler söylerse, e, altın için bulunmaz bir, e, fırsat gelebilir. Yani özellikle, e, piyasayı tedirgin edecek şekilde açıklamalar da olursa, ticari anlaşmalarla ilgili açıklamaların gelmesi demek altını yukarı doğru fiyatlayabilecek demektir. Tabii ki de her iki tarafta, tüm taraflarda olumlu, ılımlı şekilde, e, açıklamalar yaparsa bu, e, altında biraz daha geri çekilme yaratabilir. Geri çekilmede de kırk iki ve otuz üç otuz bir seviyeleri, e, manasına gelebilir. Özellikle bu şekilde bahsetmiş olalım. E, şimdi yükselişte, e, altında bin dokuz yüz elli dört üzerinde kalmasıyla beraber bin dokuz yüz altmış altı altmış beş seviyelerini zaten söyledik. altmış beşlerden geri bir fiyatlama gördük. E, yükselişte tekrardan altmış beş, altmış altı ve yetmiş beş seviyelerini artık konuşacağız. E, buna göre, e, bu direnç seviyelerini takip edebilirsiniz. Geri çekilmelerde de zaten bahsettiğimiz gibi, e, bu fiyat seviyelerini takip edeceğiz. E, acele etmemek lazım. Şöyle bir günde, şöyle bir hafta başlangıcında pozisyon korumak çok çok daha önemli. Bunu da belirtelim. Şimdi Biden'dan, e, vaatleriyle ilgili açıklamalar falan da gelirse en azından piyasa biraz daha rahatlayacaktır. Ya da, e, Lagarde ne konuşacak acaba? Onunla ilgili de Biden'a yer verirse, A B D ile ilgili ticari anlaşmalara yer verirse altında duruma göre, e, geri çekilme veya biraz daha yükseliş görebiliriz. <clears throat> E, altınla ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. Ardından D A X'a geçelim. E, dax maşallah, yani pandemi yok, bir şey yok sanki. E, çok ciddi bir yükseliş göstermeye başladı. Özellikle, e, bahs-, sürekli bahsettiğimiz bir seviye vardı. on iki bin üç yüz otuz üç nokta elli. Buranın üzerinde kalması demek yükselişleri tetikleyebilecektir, e, şeklindeydi. E, on iki bin beş yüz, altı yüz elli gibi seviyelerin de üzerine çıktı. on iki bin yedi yüz on yedi nokta seksen üzerinde şu an seyrediyor. E, buranın üzerinde seyretmesiyle beraber on iki bin dokuz yüz, dokuz yüz elli gibi seviyeler tekrardan hedefte olacaktır. Ee, özellikle dokuz seviyelerinden bir tepki gösterebilir. Ee, buradaki farklı tepki bölgelerini de görüyoruz. Ee, bu sebepten endekslerde artık, e, teşvik haberleri bekliyor piyasa. Teşvik haberleriyle beraber biraz daha böyle yükseliş görebiliriz. Ee, teşvik açıklanana kadar, e, yükselişler sürebilir. E, bu yüzden D A X'ta da yukarı yönlü on iki bin sekiz yüz doksan beş, on iki bin dokuz yüz, on iki bin dokuz yüz elli gibi seviyelere dikkat etmekte fayda görüyorum. Ee, şimdi yedi yüz elli de önemli bir seviyeydi ancak eskisi kadar değil. Seviyeler biraz kaydı. O yüzden, e, bu seviyeler dahilinde, e, gözlem yapmak daha sağlıklı olacaktır. Yükseliş yönünde zaten belirttik. on iki bin dokuz yüz elliye de dikkat edelim aynı şekilde. E, geri çekilmelerde hangi fiyat seviyesine dikkat etmeliyiz? Sorusunun cevabı için de en azından on iki bin beş yüz seksen aşağısına bir, e, hacimli bir kırılış görebilirsek, e, burada on iki bin üç yüz otuz üç nokta elli seviyelerine doğru geri çekilme tekrardan oluşabilir. E, burayı kırmadığı müddetçe D A X'ta on iki bin, e, on bir bin sekiz yüz gibi seviyeleri tamamıyla unutabiliriz. Özellikle on iki bin beş yüz ve on iki bin üç yüz otuz üç nokta elli seviyesi çok çok önemli olacak. Bunu, e, tekrar tekrar söyleyelim. Ardından Dow Jones'a bakalım mı? Hemen Dow Jones'ta, e, şöyle yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz seviyelerine doğru artış görebiliriz an itibariyle. E, şimdi biraz daha yükselişle beraber yirmi sekiz, hatta yirmi sekiz bin dokuz yüz elli seviyeleri de mevcut. E, burada bir başka bir zirve noktası vardı. Burayı da kırarsa yirmi dokuz bin iki yüzler, e, hedefte olacaktır. Teşvik haberleri önemli. E, bütün piyasa bunu bekliyor aslında. <clears throat> Bununla beraber de yükseliş etkisini, muazzam bir yükseliş etkisi gördük.
Tabii böyle muazzam yükselişler, muazzam düşüşlerle beraber gelir tabii ki. E, düşüşünü göstermişti. Şu an yükselişle beraber, e, bu seviyeleri konuşuyoruz. Geri çekilmelerde yirmi sekiz bin beş yüz aşağısında bir, e, sert hareketlilik görüp özellikle yirmi sekiz bin iki yüz otuz aşağısında da fiyatlama izleyebilirsek en azından bir yatay seyir oluşturabilir. Ancak yatay seyir için, e, oluşturabileceği bölge yirmi yedi bin sekiz yüz ve yirmi sekiz bin iki yüz arası olacaktır. E, buralarda bir yatay seyir oluşturabilir. Buranın aşağısında bir kalıcılık görmüyorsak, e, kimse kusura bakmasın, Dow Jones'a, e, yükselişler tekrardan gelebilir. Bu şekilde bahsetmiş olalım. E, şöyle bir de günlükten bakalım aslında. Hani yirmi dokuz bin seviyeleri burada bu şekilde daha net görünüyor. Hatta biraz daha yukarıda yirmi dokuz bin dört yüz, yirmi dokuz bin beş yüz gibi seviyeler var. E, teşvik haberleriyle beraber, e, aslında şu pandemi dönemi ve, e, V şeklinde toparlamayı da görüyoruz. Küçük küçük V'ler de var. E, bakalım neler olacak yükseliş yönünde, e, teşvik haberlerini takip etmeyi unutmayın diyelim. Ardından S and P'ye bakalım. S and P'de, e, benzer şekilde aslında endekslerde, e, yükseliş etkisi görüyoruz. S and P üç bin beş yüz seksenlere doğru artış gösterebilir. Bakın burada, e, bir direnç, e, oluşturabilecek seviyesi var. E, şimdi bununla beraber özellikle üç bin beş yüz seksenlere de kırarsa yükseliş yönünde artık sırasıyla, e, üç bin altı yüz, üç bin altı yüz yirmi, üç bin altı yüz otuz beş gibi seviyelere doğru artış izleyebiliriz. E, o yüzden yani endeksler daha ne kadar yükselecek diye, e, sormayın. Vallahi yükselişler devam edebilir. Geri çekilmelere biz dikkat edelim. Geri çekilmelerde üç bin beş yüz kırk beş hatta üç bin beş yüz kırk seviyesinden aşağı hacimli bir kırılma görsek üç bin beş yüzlere kadar, oradan da, e, üç bin dört yüz yetmişlere kadar geri çekilme oluşturabilir. E, geri çekilmelerin, düşüşlerin sert, hacimli olması gerekiyor. E, onun harici düşük, cılız geri çekilmeler görürsek bu geri çekilmenin başladığını gösterecek bir, e, etken değildir. Tekrardan hatırlatalım. S and P ile ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. Nasdaq en merakla beklenen, e, endekslerden bir tanesi tabii ki. E, Nasdaq, e, valla zirvelere de oynuyor. E, çok ciddi yükselişler görmeye başladık artık. E, rekorlar da gelebilir. on iki bin dört yüz seksenler, e, an itibariyle de gelebilir. Özellikle on iki bin dört yüz seksen, on iki bin beş yüzlerde bir tekrardan direnç oluşturabilir. Buralardan bir tepki alıp aşağı doğru fiyatlamayla beraber on iki bin yüz ellilere kadar geri çekilme izleyebiliriz. Kritik nokta on iki bin yüz elli olacaktır. yüz elli yüz otuz aşağısında bir, e, kırılım görebilirsek on bir bin sekiz yüzlere kadar geri çekilme oluşturabilir. Ancak, e, endeksler tabii ki teşvik bekliyor. Bu yüzden teşvik haberiyle beraber daha da yükseliş gelebilir diyelim ve ardından petrole bakalım.
Petrolde seçim sonrası yani bir şey olmadı gibi adeta, yani çok fazla bir etki göremedik. Ee, şimdi Biden'ın seçilmesiyle beraber, e, biraz hareketlilik yaşayabilir. Bugün Lagarde ve, e, Bailey de konuşacak. Hareketli bir gün de geçirebilir. Ancak seviye, seviyelerimiz genel itibariyle sabitti. Yani otuz sekiz elli yukarısında otuz dokuz kırk ve otuz dokuz yetmiş yedi seviyelerini takip ediyoruz. Geri çekime de otuz yedi otuz ve otuz altı seksen beş seviyeleri e, takibimizde olacaktır diyelim. Ee, son olarak dolar T L'ye bakmak istiyorum. Dolar T L, e, ciddi bir satış baskısı görmeye başladı. Ee, özellikle sekiz yirmi bir seviyesinde şu an sekiz yirmi birlere doğru daha öncesinde seviyemizi koymuştuk gerçi. Ee, yükseliş yönünde bir etki görebilmemiz için en azından sekiz otuzların üzerine tekrardan a-, atıp sekiz kırklara doğru hamle göstermesi gerekiyor ki, e, Merkez Bankası Başkanı değişti. Ardından, e, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası gerçekleşti. Bununla beraber aslında dolar T L'de çok ciddi bir yükseliş olabileceği yönünde, e, beklentiler vardı. Şu an beklentinin tam tersinde gidiyor. E, ancak bu dolar T L'de artık, e, yükselişler bitti. Bundan sonra yedi ellileri, yedileri göreceğiz diye henüz bir şey söyleyemiyoruz. Buna dikkat etmekte fayda görüyorum. E, ki böyle bir durumda, e, kurun bu kadar düşmesi de biraz anormal olacaktır, e, diyelim. E, Dolar T L ile ilgili daha fazla bahsetmeyeceğiz. E, YouTube'dan gelen sorular varsa onlara hemen değinelim. Evet, YouTube'dan gelen, e, henüz sorumuz yok. Altını, e, değerlendirdik zaten. Yine gün içerisinde Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. E, ben Hakan Emir Eser. Money Talks'tan bugünlük bu kadar diyelim. Herkese güzel bir hafta dileyelim. E, görüşmek üzere.